Herkese tekrar merhaba. Evet, iş hayatına e, pek eğilmediğimi düşündüm. Bu zamana kadar yaptığım videolarda biraz da iş hayatı sevgili dostlar. İş hayatında belli kurallar var. İş hayatında kararlı olmalıyız, özgüvenli olmalıyız. Kendimizi doğru ve güçlü bir şekilde ifade etmeliyiz. Özellikle üstlerimize karşı. Bunu yaparken şüphe duymadan, tereddüt etmeden, kendi değerlerimizi, özelliklerimizi bilerek bunu gerçekleştirmeliyiz. Ben bu videomda biraz bu konulardan size bahsedeceğim. Sonra da kısa bir meditasyon yapacağız. Bu meditasyonda siz önemli bir iş görüşmesinde olacaksınız. Gerçekten bu iş görüşmesi sizin için önemli ve bu işe girmek istiyorsunuz. Ve bu iş görüşmesinde nasıl bir ruh hali içinde olmalısınız? Bunun meditasyonunu yaptıracağım. Bu meditasyon esnasında hissedeceğiniz duygular tamamen gerçek olacak ve görüşmeye gittiğinizde de bu duyguları birebir hissedeceksiniz. Bu sizin enerjinizi, titreşiminizi arttıracak. Bu işe kabul edilmenizdeki ihtimali muazzam derecede yükseltecek. Ama şunu unutmayın. Bu işle ilgili, başvurduğunuz işle ilgili yeterlilikler, eğitim, birikim, istenenler tabii ki önemli. Bunlara sahip olmalısınız. Bu işin temel kuralı, olmazsa olmazı. Ama şunu da unutmayın. Şu anda pek çok alternatif var, değil mi? Pek çok kişi üniversite mezunu. Devamlı yeni üniversiteler açılmakta ve rekabet çok fazla. O yüzden sizin nasıl hissettiğiniz, ne kadar özgüvenli, ne kadar kararlı hissettiğiniz bu görüşmede önemli bir fark yaratabilir. Biz bunun üzerinde çalışacağız ve meditasyon yaptıracağız. Şimdi her zaman olduğu gibi gözlerinizi kapatıyorsunuz ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi elimle iki kaşının ortasına dokunduğumu hisset.
Orada yoğunlaşan enerji giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda müziğin sesinin farkındasın, konuşmalarımın farkındasın ve nefes alışverişinin farkındasın. Yarın önemli bir iş görüşmem var. Bu gerçekten de çok istediğin bir iş, bir şirket. Ve sen şu andan geleceğe gitmeye başlıyorsun. Sabah uyandın, kıyafetlerini özenle seçtin ve bu iş görüşmesi için şu anda yola çıktın. Metrobüstesin. Etrafında insanlar dolu. Gözünde gözlük var ve sen gözlerini kapatıyorsun. Aşağı yukarı yarım saat civarında sürecek metrobüs yolculuğu. Şu andan itibaren artık hiçbir insanın enerjisini hissetmiyorsun. Orada sadece sen varsın. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra iş yerinden içeriye gireceksin ve görüşmeye alınacaksın. Şu anda bu görüşmeyle ilgili derinlerde güvensizlik, aşırı heyecan, şüphe, kaygı ve korkular varsa bırak onlar açığa çıksın. Şu anda aton enerjisi devreye giriyor. Kaygı, korku, şüphe. Ya kabul edilmezsem? Ya yeteri kadar kendimi doğru, güçlü ifade edemezsem?
Ya bana bir soru sorduklarında cevabını veremezsem? Ya gerçekten o görüşmedeki kişinin yanında kendimi yetersiz ve değersiz hissedersem? Şu anda bilinçaltında bu duygular açığa çıkmakta. Bırak bu duygular çözülsün. Derin nefesler alıp ver. Baş ve boyun bölgesinden itibaren bu ağır enerjilerin çözüldüğünü hisset. Belki geçmişte olumsuz iş görüşmeleri yaptın. Reddedildin. Bunların birikimi var. Artık bunlar da bitsin, bunlar da çözülsün. Bu yeni bir görüşme ve yeni bir fırsat. Onlar geçmişte kaldı ama bilinçaltında varsa reddedilme korkusu, eleştirilme korkusu, cezalandırılma korkusu, derin nefeslerle bırak. Belki daha önceki işinde amirinle sıkıntı yaşadın. Belki işten çıkarıldın. Korku, öfke, suçluluk. Derin nefesler. Giderek hafifliyorsun. Geçmiş görüşmelere ve deneyimlere ait hiçbir ağırlık kalmıyor. Güvensizlik, tedirginlik, şüphe, başarısızlık korkusu, reddedilme korkusu. Otoritenin önünde kendini aşağı görme eğilimi. Korku ve heyecan, derin nefeslerle bırak. Her nefeste hafiflediğini hisset. Bedenin tamamen hafifleyene kadar derin nefeslerle bırakmaya devam et. Çok güzel. Aton enerjisi bedeninde çalışıyor. Tüm blokajlar çözülüyor.
Hafifliyorsun. Şu duygu varsa onu da fark et. Bu işe ihtiyacım var. Ne olursa olsun bu işe ihtiyacım var. Bu seni çaresiz ve muhtaç hissettirebilir. Evet, bu işi istiyorsun ama kendine güveniyorsun. İhtiyacın yok. Tam da bu işe uygunsun ve bu işle bütünleşeceğini hissediyorsun. Derin nefesler. Huzurdasın. Aynı bu müzikte olduğu gibi. Tamamen hafifledin. Evet, yolculuk devam ediyor. Şimdi görüşme yapacağın şirketin kapısından içeriye girdiğini gör. Seni resepsiyonda karşılayan birisi var. Ona ismini söylüyorsun. Gayet kararlısın, güçlüsün. Gücü hisset. Kendinden emin. Sanki o şirkete yıllardır giriyor gibisin. Sanki o şirkette yıllardır çalışıyor gibisin. Resepsiyondaki kişi seni bekleme yerine alıyor ve beklemeye başlıyorsun. Beklerken altın ışıkla tamamen sarmalandığını hisset. Karın bölgesi ve özellikle boğaz çakrası güçlü ve giderek daha da güçleniyor. Kendini rahat bir şekilde ifade edeceksin. Korkmadan, otorite karşısında eğilip büzülmeden. Çünkü sen değerini, gücünü biliyorsun. Yeteneklerinin farkındasın. O şirkete sunacaklarının farkındasın. Bundan yüzde yüz eminsin. Hala eminsizlik varsa az da olsa bırak. Hatala.
Bedenin güçleniyor. Karın çakrası, cesaret, kararlılık, güç, tutku. Öyle bir tutku hissetmelisin ve etrafına yaymalısın ki, evet, biz bu kişiyi işe almalıyız. Doğru olan bu. Ve boğaz çakranı hisset tekrar. Sesinin yoğunluğu güçleniyor. Birazdan görüşmeye girdiğinde net ama emin bir şekilde, kendinden emin ve güçlü bir şekilde kendini ifade edeceksin. Tüm sorulara eksiksiz ama rahat bir şekilde cevap vereceksin. Atalan. Evet, resepsiyondaki kız seni çağırıyor. Görüşmeye alınacağın ve son kararı da verecek olan kişiye gidiyorsun. Evet, bu tek bir görüşme. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Etraftaki tabloları gör. Şirketin dekorasyonu çok güzel, tam da istediğin gibi. Bir enerji var şirketin içinde. Canlı. Merdivenlerden çıkmaktasın. Ve görüşme yapacağın kişinin odasına geldiniz. Sana eşlik eden kişi kapıyı çalıyor, açıyor ve oradan ayrılıyor. Evet. Şimdi artık göster kendini. Varlığını, gücünü, ışığını. Neler yapabilirsin? Geçmişte neler yaptın ve neler yapmak istiyorsun, başarmak istiyorsun? Bu şirkete neler katmak istiyorsun? Kişi sana soruyu soruyor ve sen cevaplıyorsun rahat bir şekilde. Sanki yüzlerce kere bu görüşmeyi yapmış gibi. Sanki karşındaki kişiyi daha önce çok iyi bir şekilde tanıyormuşsun hissi. Evet, hiç yabancı gelmiyor. Görüşme gerçekleşiyor. Ve sen çok huzurlu ve kararlısın.
Görüşme bitiyor. Karşındaki kişi sana teşekkür ediyor, elini sıkıyor ve sen ayrılıyorsun. Size en geç bir hafta içinde geri dönüş yapacağız diyor. Çünkü acil bu pozisyon için elemana ihtiyacımız var. Eve dönüyorsun. Tam bir hafta geçiyor. Telefonun çalıyor. Telefonun karşısındaki ses. Evet, işe alındınız. Sizinle çalışmaktan mutluluk duyacağız. Bir hafta sonra gelip işbaşı yapabilirsiniz. Hayırlı olsun. Ve senin içinde evet başardım, evet gerçekleştirdim hissi var. Mutluluk, huzur ve başarı, bunu hisset. Hak ettim ve başardım. Çok istediğim bu işte çalışmaya başlıyorum. Evet, hayırlı olsun. Daha nice başarılara, terfilere, içindeki potansiyelinin her geçen gün daha fazlasını açığa çıkarmaktasın. Başarı yolculuğun hayırlı olsun, seni kutluyorum. Sevgiyle kalın, aşkla yaşayın.